Maşallah. Hasret kalmışız bunlara ya. He? Evet. Maşallah. Hasret kalmışız bugünlere. Bir taraftan Orhan Baba, bir taraftan marşlarımız gayet iyi. Maşallah, maşallah. Yüreğinize sağlık. Dilinize sağlık. Evet, buradan da Orhan Baba'ya sağlık. Hanımefendisine sağlık. Evet, şimdi ana kademeyi de şöyle ayakta görelim.
Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Bu arada tabii bu vesileyle Müslüm Baba'ya da bir selam göndermemizde fayda var. Şu anda İbrahim Bey'in yanında Mevlüt Bey'i görüyorum.